Bazı sesler vardır. Yüzünü görmeden bile tanırsınız. Sadece bir cümleyle karakterin gölgesini sahneye taşır. O ses yıllarca Yeşilçam'ın karanlık yüzlerine can verdi. O ses Sadettin Erbil'dir.
Hiç! Bana merhaba diyenin ciğerini sökerim. Selamünaleyküm diyenin dalağını deşer, böbreklerini alırım.
Hazır doktor ayağına gelmişken fıtığını aldır da kurtul.
Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? Dişine göre buldun değil mi onu? Ah!
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor. Bir numara bulmazsan sana verdiğim paraları geri alırım ha.
Allah! Buldum! Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur. Yalan mı Hüsnü?
Ben bile korkmaya başladım kendi suratımda.
Sen ne demek istiyorsun? Bak abi bak, bacaklarına ne biçim bakıyor. Baksana abi, şimdi de bıyıklarını vuruyor. İt oğlu it! Kaşınıyor galiba. Bu adam düpedüz senin ırzına namusuna göz dikmiş abi.
Yeeeet! Ulan var mı bana yan bakan? Ha? Var mı ulan bana yan bakan?
Neredesin Kostok?
Buradayım Tan, buradayım Altar'ın oğlu.
6 Mart 1925'te İstanbul'da doğar. Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun olur. Henüz 18 yaşındayken sahneye adım atar. 1943'te İstanbul Şehir Tiyatroları'nda perde açılır ve Sadettin Erbil, tiyatronun ağır ışığı altında ilk kez konuşur. Sahnedeki ciddiyeti, ölçülü sesi, güçlü tonu kısa sürede onu fark edilir kılar. Tiyatrodan sinemaya uzanır, bir aktör, bir anlatıcı, bir ses olur. Yıllar geçtikçe Yeşilçam'ın karakter dünyasında özel bir yer edinir. Yüzlerce filmde oynar.
Beni boynuzlu da yaptın sonunda. Senin verdiğin akıl yüzünden kendi elimle Melati Tarsan denilen o hergeliye peşkeş çektim. Ulan senin gibi serseme, Zeki ismini veren hergelenin ağzına tüküreyim.
Evet doğru. İstanbul pek eskisi gibi sayılmaz. Evladım, mektebe gidiyor musunuz?
İlkokulu bitirdim.
Bravo doğrusu, aferin size. Memlekette artık herkes mektebe gidebiliyor. Fevkalade doğrusu, çok güzel. Senin gibi bir avukatım olduğu için Allah'a ne kadar şükretsem az. Her işin incesini düşünmüşsün maşallah. Bu davayı da kazanırsak yok mu? İşimiz iş.
Almanlarla ortak kuracağımız şirketin mali müşavirliğini mutlaka sana koparırım. Avukat mahkemeden boşanma ilamını aldı. Artık evlenmene mani kalmadı. Ağlaman, sızlaman boşuna. Biliyorsun, hayatımda her şeyi istediğim zaman değiştirdim.
Ekranda göründüğü her sahnede o klasik duruşu, o sert bakışı vardır. Ama asıl izini perde arkasında bırakır. Mikrofonun önüne geçtiğinde Yeşilçam'ın efsane yüzleri onun sesiyle konuşur. Erol Taş'ın o gür öfkesi, Hayati Hamzaoğlu'nun tehditkar tonu, Tanju Gürsu'nun karizmatik sesi, Ekrem Bora'nın derin vurguları, hepsi Sadettin Erbil'in sesinden geçer. Bir karakter ağzını açmadan önce bile seyirci bilir. Bu sahnede Sadettin Erbil konuşacak. O sadece seslendirme yapmaz, kelimelere ruh verir. Bir karakterin hırsını, öfkesini, korkusunu tek bir nefeste taşır. Çağrı filminde sahneye çıkmadan bile sesini duyduğunuz o yankı, onun sesinin gücünü gösterir. Dublaj onun elinde bir sanat haline gelir. Sesi karakterlerin silüetine gölge gibi düşer. Yeşilçam'ın kötüleri onun sesiyle büyür, hatırlanır, ölümsüzleşir.
<laughs> Vah zavallı Battal vah! Oğlunu arıyordun demek. <laughs> O da seni bekliyordu Battal Gazi. Ama öldürüp kanını içmek için. <laughs> Köpek!
Kavga ha? Kiminle lan? Lan benim en kral dostumla nasıl kavga edersiniz ha? Pislikler! Ama ne yapayım ki ondan hoşlanıyorum. Onsuz yapamam. Yoksa doğru mu Hamza'nın anlattıkları? Sizi çadırda Türkçe konuşurken dinlemiş. Yoksa sen de mi Osmanlı zabitisin?
Sana abdest alacak fırsat bile vermeyeceğim.
<laughs> İnek, ne sandın lan beni? Ben senin yılışık sulu zamparalarından mıyım? Bu paçavrayı söğüşlediğin hacılarına giy, bana değil. Allah kahretsin! Sana bir daha karşıma çıkma demedim mi?
O uğursuz dediğin oğlum kızına şu anda hayat veriyor.
Hayat mı? Kızım senin oğlunun kanıyla yaşayacaksa ölsün daha! Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler!
Bu defa ufak tefek şeylerle yetinmeyeceğiz. Mekke'de bıraktıkları değerli ne varsa alacağız, el koyacağız. Evlerini satacağız. Halılarını, gümüşlerini, zinetlerini de Şam kervanına katacağız.
<laughs> Bütün kehanetim boşa çıktı ihtiyar, Tarkan öldü. Tam da biraz sonra ölecek. Hani Altar'ın soyundan biri benden intikam alacaktı?
16 Kasım 1997'de perde kapanır ve büyük usta sevenlerine veda eder. Bugün eski bir Yeşilçam filminde bir tehdit cümlesi duyduğunuzda aklınıza ilk gelen isim Sadettin Erbil'dir. Türk tiyatrosunun güçlü sesi, Yeşilçam'ın unutulmaz seslerinden biri ve dublajın ustalarında efsane isim Sadettin Erbil.